Sana baktım, seni yaşadım, seni anladım. Sana o kolyeyi boşuna almadım. Ankasın sen.
Renkler, kültürler, diller hepsi aynı sokakta buluştu. Midyat Uzak Şehir dizisiyle yerli ve yabancı turistlerin akınına uğradı.
Sakın. Ben sana iyi gelebilir miyim bilmiyorum ama en azından Cihan için özlemini çektiğin o aile sıcaklığını temin edebilirim. Sevildiğini bilerek büyür.
Mardin'in Midyat ilçesi bu bayram bambaşkaydı. Yüzyıllardır farklı din, dil ve kültürlerin iç içe yaşadığı kadim topraklar bu kez ekranlardan tanıdık bir hikayeyle binlerce kişiyi ağırladı. İlçede çekimleri devam eden ve Kanal D'de yayınlanan Uzak Şehir dizisinin etkisiyle ilçeye olan ilgi arttı.
Barışın, huzurun hakim olduğu ve birlikte yaşama kültürünün oluştuğu bir şehir. Midyat'tan bambaşka bir medeniyeti bütün dünyaya buradan o mesajı veriyor. Terörsüz Türkiye diye de ifade ettiğimiz ve daha da barış ortamını, barış iklimini geliştirmeye çalıştığımız bir süreçte aslında Midyat ve Mardin'in bunu hali hazırda gerçekleştirdiğini görüyoruz.
Büyük bir turist akını bayram dolayısıyla Midyat'ı ziyaret etmiş bulunmakta ve şu anda gördüğünüz kalabalık bayram bitmesine rağmen halen devam etmektedir.
Dizi setinin kurulduğu Narlı Mahallesi günün her saati dolup taştı.
Uzak Şehir dizisi oldu. Çok severek izliyordum. Onun çekildiği yerleri, buradaki tarihi yerleri, yöresel kıyafetleri, her yeri denedim, gördüm, çok sevdim.
Hatay Belen'den geldik. Ailemle beraber geldik. Uzak Şehir dizisini izleyerekten buraya geldik ve çok beğendik. Bence herkesin gelip görmesi gereken bir yer.
Evleri her şeyiyle güzeldi. Beğendik bakalım inşallah ama tekrar bir kere daha gelmeyi çok istiyorum. Bu yetmedi.
Uzak Şehir akını Mardin esnafını da memnun etti.
Yöresel yemeklerimizi tercih ediyorlar. Bizler de gayet memnunuz.
Harika günler bizi yine bekliyor. İnşallah bundan sonra da sezonumuz harika geçecek.
Uzak Şehir yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D.